Evet, merhaba arkadaşlar. Canlı yayın çekmek istedim. Güzel bir gün. Tarotçu Meltem'desiniz. Ee, şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Örümcek ağı ritüeli ile ilgili çok sorular geliyor bana. Ee, ve gerçekten yoğunluktan dolayı da cevap veremiyorum. Asistanım Menekşe Hanım zaten cevap veriyor. Size randevuları oluşturan kişi o. Hep söylüyorum bazen ama ben e, rast gelince de bazen bakıyorum. E, o sırada rast gelirsek yani Tarotçunuz Meltem Instagram hesabımda olursam evet sizlere de cevap vermeye çalışıyorum tabii ki. E, ses kaydımı atarak da zaten ben olduğumu anlayın diye ses kaydı atıyorum. E, öncelikle örümcek ağı ritüeli ile ilgili anlatmak için canlı yayın açtım arkadaşlar. E, örümcek ağı ritüeli nedir? Nasıl oluyor? Giden sevgiliniz nasıl geri geliyor? Bunları anlatmak istiyorum. Bakın e, doğada her şeyin bir frekansı var. Biliyorsunuz hep söylediğim şey. Her şeyin bir enerjisi var. Her şeyin bir titreşimi var. Her sesin bile bir titreşimi var. Olumlu ya da olumsuz e, hayatta evrenden bize mesajlar getiriyor. Şimdi benim yaptığım olay tam olarak şu. Doğadaki bu frekansları harekete geçirmek. Mesela bir ev almak istiyorsun. Bu frekansı nasıl harekete geçireceğini bilmiyorsun. Senin yaktığın otlar yanlış frekanslar yollayabiliyor. Bir otu bir başka otla birleştirdiğinde mesela o insanı tamamen soğutup yurt dışına gönderebilirsin. <laughs> Kendi ellerinle gönderirsin. Yanlış ritüel yaparsan, yanlış otları yakarsan. Yani böyle şeyler de çok oluyor. Başımıza da geliyor. Bazen görüyoruz böyle internette falan hani şu aşk büyüsünü yap, şunu yap, bunu yap diye hocalar falan tarifler veriyor. Arkadaşlar yanlış. Gerçek tarifi verir mi size hiç oradaki hoca? Ya da böyle bir şeyin sırrını verir mi? Birazcık mantıklı düşünmenize fayda var lütfen. E, oradaki şeyleri kendi başınıza yapıp sevgilinizi tamamen uzaklaştırmayın. Bizler gibi, benim gibi, belki de benim gibi insanlar vardır. Yani yine doğru otları bir araya getiren ama olmadığını düşünüyorum. Örümcek ağı ritüeli tek, tek bizde, bende. E, ben yapıyorum. Kimseye de sırrını söylemeyeceğim. Patenti bende. Geri döndürüyor. Giden sevgili geri döndürüyor. yüzde doksan dokuz. Yüzde bir ihtimali bırakıyorum artık o da Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş diye. Ama yüzde doksan dokuz giden sevgiliniz geri geliyor. Engeli kaldırıyor ve hayatınıza tekrar dahil oluyor. Gitmiş, bitmiş ilişki geri dönüyor. Seni düşünmeye başlıyor. Sana karşı sıcaklığı artıyor. Ama diğer enerji kısmı sende. Bak ilişkinin, her ilişkinin enerjisi farklıdır. Şimdi ben kimisine derim ki, kimisi mesela geri döner sevgilim, ben geri döndürürüm.
Engeli kaldırtırım. Ama sen ağa devam etmediğinde artık gerisi sende oluyor. Yani üç A, beş A, on A kadar devam edebiliyoruz A'lara. Çünkü enerji bu. Enerji. Birazcık böyle sen e, ne bileyim geçinemediğinde o insanla tekrarlaman gerekebilir bu ağı. Yani tek ağla olacak şey değil. Tek ağla geri getiririm. Ben bunu garantisini veririm sana. Ne yapar? Engelleri kaldırır, mesaj yazar. İşte biten bir ilişkin vardır, yeni ayrılmışsındır. Ve yüzde yüz de geri dönüşler oldu. Ee, bunun da mutluluğunu yaşıyorum. Çok teşekkür ederim hepinize de. Ee, geri dönüşler oluyor ama ben bunları paylaşamıyorum arkadaşlar. Çünkü özel hayat. Şimdi ben o insan bir de geri dönüyor ya sevgilisi veya kocası diyecek ki e, bak sen Tarotcu Meltem sayesinde geri döndürmüşsün falan. Söyleyenler pişman oldu çünkü çok büyük olaylar yaşadı arkadaşlar. O yüzden söylememelerini de tavsiye ediyorum. Bu sırlı bir şey diyorum. Söyleme. Yapan kişileri, işlemleri söyleme diyorum zaten. Özellikle de bunu söylemek istedim. Sizlere açıklama yapmak istedim. E, çünkü hayat bir enerji. Enerjiyi doğru kullandığında, doğru frekansları verdiğinde hastalıklar bile iyileşiyor. E, o derecede önemli bir etkisi var. E, bu işler dediğim gibi tamamen enerji işi. Bu arada ne kadar cansız gözüküyorum. Titresiz. Böyle cansız cansız karşınıza çıktım. Ya bu işler enerji işi ve doğru enerji, doğru frekansı gönderdiğinizde o insanla iletişiminizde yüzde doksan dokuz güzel oluyor. Ee, gelin ağ atalım. Hep birlikte giden sevginizi geri getirelim, pişman edelim. <laughs> Onlar e, size yalvarsınlar. Siz onlara yalvarmak yerine. E, bunları yapabiliyoruz. Bu gücümüz var. Bir şey istiyorsan o enerjiyi yollaman yeterli. Bunun için bir obje e, kullanabilirsin. Mesela bir bilet al. Çok alakasız bir şey olsun. Bir yıl sonra bir bilet al. O evleneceğim onunla bu, bu konsere gideceğim de. Çok basit bir şey ama o enerjiyi yollamış oluyorsun evrene. İşte böyle objelerle de bunu böyle birazcık pekiştirebilirsin. Küçük küçük de böyle size böyle tavsiyelerde bulunmuş oldum. E bir, mesela bir şeyin yok, bir, bir tatil düşüncem var. Bir, bir yere gideceksin işte, ne bileyim, farz ediyorum Fransa, Paris'e. Paris'in kartpostalını al. E, üstüne kendi resmini yapıştır. Sevdiğiniz insanın resmini yapıştır. Eyfel Kulesi'nin altındaymışsınız gibi yap. Bu tür enerjiler yolla. Veya onu düşün. E, sürekli onu düşünürsen o şeyin olması mümkün değil. Ama ben işte sen düşünüyorsun, düşünüyorsun, yapamıyorsun. üç senede, beş senede önüne gelecek olan şeyi kısa zamanda otlarla, frekanslarla ve dualarla, esmalarla hayatına katıyorum. İşte benim yaptığım bu. Ne yapıyorsun dersen bunu yapıyorum. Bunu zaten size yolluyorum da. Zarfla bunu size yolluyorum ve sizler bunu elinize alıp kendiniz yapıyorsunuz. Ben yapmıyorum. Zaten biliyorsunuz, kendiniz yapıyorsunuz. Kendiniz aşkınızı, sevginizi katıyorsunuz o e, otlara yakarken, onları düşüne, düşünerek.
Ee, yine de ben tabii ki buradayım. Sizlere yardımcı olmak için varım. Örümcek ağı ile birlikte, örümcek neydi? Sabırlı bir hayvandı. Sabrediyoruz ama yedi sekiz ay değil. Bakın örümcek ağında en fazla bir ay içinde, iki ay içinde sonuç alırsınız. Hani böyle bir sene içinde falan geri gelmiyorsunuz. Artık yeni bir ağ atmanız gerekiyor. Yani yeni ağ için de bana ulaşmanız gerekiyor. Lütfen arayı çok açmayın. Takipçilerime söylüyorum. Arayı çok açmak yok. Bir ağ attık. İşe yaramadı, ikinci ağ atalım. İkinci ağ da kuvvetlenecektir. İşe yaramadı diye bir şey yok. Bu işe yarayan bir şey. Senin enerjin yetmemiş olabilir. Veya işte o insana başka birisi büyü yapmış olabilir. Başka enerjiler girmiş olabilir alana. O alanı daraltmamız gerekiyor. Bir ağ daha atıp güçlendirmemiz gerekiyor. Ağ olayı bu arkadaşlar. Hani kimsenin böyle parasını çalacağız, alacağız diye bir şey yok. Zaten çok cüzi miktarlar. Ee, her şey çok pahalı hayatta. Ben de çok cüzi miktarlarda yapıyorum. Fiyatını söyleyeyim istersen bin T L. Yani inanılmaz uygun. Ee, bundan daha da uygun fiyat olur mu bilmiyorum. Hiçbir şey için olmayacağını düşünüyorum. Şu anda bir mont alıyorsun zaten bin T L arkadaşlar. Bir kazak alıyorsun şu anda altı yüz yedi yüz lira. Yani neyin pa-, pahalısı? Bence hayatındaki insanı geri çekmek için bu paralar çok cüzi miktarlar. Sevdiğin insanla birlikte olmak için diye düşünüyorum. Ee, kesinlikle yüzde doksan dokuz çünkü işe yarıyor. Patenti bende. Kesinlikle başka insanlar da örümcek ağı diyemez. <laughs> Örümcek ağı ritüeli diyemez. Yani doğrusunu yapacağını da düşünmüyorum. Sahtelerimiz olabilir, illaki çıkacaktır ama, e, gerçeği burada ve net olanı burada daha doğrusu. E, dedim hissettim herhalde sahtelerim çıkacak ne? Şimdi Tarotcu Meltem çıktığına göre C harfini Ç harfi yapmış adam. Kendi kanal açmış. Bunlara e, uymayın. Tarotçunuz Meltem Instagram hesabım. Benim ses kaydımı zaten e, ben atıyorum. Yani şey yaparken size şu sesle birlikte geliyor fallar. Ya başka sesle gelmiyor. Ben bakıyorum çünkü fallarınıza. E, bunları böyle bir öğrenin lütfen. Sahtekarlar, dolandırıcılara da karşı dikkatli olmanız için e, bunu böyle açıklama yapmak istedim. Tarotlarımla devam ediyoruz fal bakmaya. Kolektif açılım yapıyorum bakın her gün. TikTok'tayım. Meltem, Tarotcu Meltem TikTok hesabım var. Orayı da iyi olun. Ee, orayı da bir canlandıralım hep beraber. Orada da kolektif açılımlar yaptığım için takipte olun lütfen. Ee, paradan çok aşk diyoruz. E, TikTok'ta aşktan bahsediyoruz. Giden sevgililerden, aşklardan. Ee, hep beraberiz. Daima beraber olacağız. Biz büyük bir aileyiz. Hep beraber. Düşüncelerimde çok güzel şeyler var bizlerle ilgili. Ee, beni seven insanlara çok teşekkür ediyorum. Buradan hepinizi kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Ee, canlı yayın yapmak istedim böyle. Canlı canlı görün istedim. Video çekiyorum genelde.
E, hepimiz mutlu olalım. Hepimiz güzelliklerle dolu olalım. Gönlümüzdeki, yüreğimizdeki şeyler gerçek olsun. Bu tutulmayla birlikte böyle bir dilek de tutmak istedim. Sağlıklı olalım. Allah şifa versin hepimize. Hastalarımıza şifa versin. Ee, ve ben insanlara yapamayacağı şey olacağına inanıyorum. inanıyorum. Yani yapamayacağınız şey yok. İçinizdeki Tanrı'yı keşfedin. İçinizdeki gücü keşfedin. Yeterli. Kendinize iyi bakın. Tarotçu Meltem'de kal. Sağlıklı kal. Mutlu kal. Güzel dostluklarla kal. Aşkla kal. Ve her şeyden önemlisi Yaradan'la kal. Hoşça kal.